Merhaba, ben Bilişim Teknoloji öğrencisi Berkan Çiçek. Titan Tayfa takımının kaptanıyım. Projemiz okul, park ve bahçeli evde, evlerde dökülen ağaçların döktüğü yoğun yaprakların görsel açıdan doğal görüntü sergilese bile uzun süre yerde kalması hem temizlik hem de yangın tehlikesinden dolayı toplanmasına gerek duymakta. Bu yaprakların insan eli veya bazı ilkel tarım aletleriyle bir araya getirilip yakılması çevreye zarar vermektedir. Yapraklardan kaynaklı sorunları ortadan kaldırmak için otonom yaprak toplama robotunu yapmayı hedefliyoruz.
Ben Ali Durdeniz, takımımızın proje oluşturma ve montaj sorumlusuyum.
Ben Yaren Dunur, takımımızın proje oluşturma ve montaj sorumlusu.
Ben Rafık Yağmur, projemizin sunum ve kodlama aşamasından sorumluyum.
Ben Yunus Emre, projemizin sunum ve kodlama aşamasından sorumluyum.
Ben Samet Sanat'ın proje ekibimizin mekanik parçasının bulunmasından sorumluyum.
Ben Cem, ben Cem Avşar, görevim projemizin üç D tasarımını yapmak.
Ben Bilişim Teknoloji Öğrencisi Abdullah Emir Babur. Titan Tayfa takımının iletişim sorumlusuyum. Aynı zamanda projemizin kodlama ve mekanik kısmında katkılarda bulunacağım. Projemiz kendi paletli tekerleği sayesinde çoğu toprak olan yerlerde engelleri rahatlıkla aşacaktır. Barındırdığı depolama aksamı ile yaprakları bulundurdukları yerden alıp depolama alanına toplayacaktır. Robotumuz hareket sensörü, ultrasonik mesafe sensörü ve G P S ile belirlediğimiz navigasyon alanını takip ederek işlemlerini gerçekleştirecek. Navigasyon alanından çıktığında başlangıç konumuna dönecektir.